Merhabalar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Büyük makamlara küçük insanların getirilmesi. Bu insanlar ilk olarak kendi ailelerini dağıtırlar. Çocuklarını yüzüstü bırakırlar. Daha sonra kurum içindeki çalışan arkadaşlarını yıldırmaya çalışırlar. Daha sonrası ise bu en büyük sıkıntı ve en büyük problemlerden bir tanesi millet ve devletin birbirine düşman olmaya başlaması. O mevkideki, o konumdaki insanların millete karşı e, soğuk tavırları, egoist davranışları milleti devlete karşı kin ve nefret beslemeye başlar. Bu en büyük ve en önemli sorunlardan bir tanesi. O yüzden devlet büyükleri bir atama yaparken, bir kararname imzalarken bunları göz önünde bulundurmalı. Kişilik, karakterli ve onurlu insanları o mevkilere layık görmeli. Eğer devlet ve milletin arası açılırsa işte devlet devlet olmaktan çıkar. Millet o zaman kendi başının çaresine bakmak zorunda kalacaktır ki en büyük sorunlarımızdan bir tanesi güncel olarak ötekileştirme. Bizim derdimiz ötekileştirme değil, birleştirici güç olmak. Yani Türkiye'yi daha yaşanılabilir bir hale getirmektir. Yok şu şöyle oldu, yok bu böyle oldu. Bizim bunlara ayıracak vaktimiz yok. Çünkü biz birlikte olursak Osmanlı'daki tebaa gibi, Selçuklu'daki tebaa gibi, daha önceki devletlerdeki tebaalar gibi bu şekilde dini İslam üzerinde birleşir ve bir araya gelirsek emin olun daha yaşanabilir bir Türkiye, daha iyi yarınlar ve daha güzel günler gençlerimizi, ebeveynlerimizi beklemek olacaktır. Ve bu bizim için en önemli şeylerden bir tanesi. Lütfen bunları göz önünde bulundurarak kimi neye layık görmek istiyorsanız ona göre davranın. Bir gün değil, her gün birlikte olmak dileğiyle, ötekileştirmek değil, birleştirici olmak gücüyle, bir arada olmak umuduyla Allah'a emanet olun. Sevgilerimle.